Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün viskon kumaştan alt üst takım yapıyorum. Kumaşıma bol pantolonumu yerleştirdim. Üst kısmını da yerleştirdim. Bunu takım yapacağım. Tulum havası veriyor. Pantolon kısmını da kestim. Ön kısmı 1 santim içeri doğru oyuyoruz. Belden de 3 santim keserek orta bele kadar getiriyoruz. Ortada bitiriyoruz. Sonra 1 santim ağından kesiyoruz. Bunu sadece ön kısımda yapıyoruz. Ön kısımda potluk olmasın diye. Ön paçadan da 1 santim kesiyoruz. Pantolonun iki kenarını dikiyorum. Paça kısımlarını da dikip beline lastik takıyorum. Üstü için bluzunu kesiyorum. Askı tarafını ekliyorum. Kumaşım yetmedi. Kenarından çıkanı da askı tarafını koyup keseceğim. Koyduğum parçayı dikip overlock çekeceğim.
Kumaşımı birleştirip dikmeye başladım. Overlocklarını da çekiyorum. Bluz kısmının ön kısmını düğmeli yapıyorum. Düğme dikeceğim. Yuvarlak yaka ve düğmeli. Kıyafetim bitti. Önünü açık yaptım. İlik açtım. Pantolon kısmına beline lastik taktım. Uzun bir şerit yaptım. Ucuna da hazırlar kapak aldım. Onu taktım. Ve ütüleyip bitiriyorum. Güzel günlerde giymeyi nasip olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.